Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni yıla giriyoruz. Ama biraz sıra dışı bir yeni yıl olacak. Neden diyecek olursanız ben Hollanda'dayım şu anda. Ve bunlar dünyanın en çok havai fişekle kutlama yapan ülkelerinden biri yani. Burada yaklaşık yedi sekiz saattir aralıksız devam eden bir havai fişek patlaması var. Yani size zannediyorum ki hani beş dakika içerisinde en kötü yirmi tane havai fişek patlaması ya da konfeti ya da maytap gibi şey göstereceğim. Çünkü kesin denk gelecektir. Bakalım, ilerleyelim. Net bir şekilde görelim arkadaşlar. Yani şu an sesleri duyuyor olmanız lazım. Şu tarafa dönelim. Bekleyin, sizi yerine götüreceğim. Arkadaşlar bu ülkede insanlar camları süslemeyi de farklı bir kültür haline getirmiş. Mesela şuradaki camları görürseniz adamın sanki evi ev değil, Afyon pavyonu. Tabii bizi ilgilendirmez de yani. O kadar fazla süslüyorlar ki, aha patlamayı duydunuz, oraya doğru gidiyorum şu an. Şurada çılgın bir görüntü dikkatimi çekti. Adam evinin camlarının hepsine R G B L E D takmış. Bakın çocuklar da önümde yere atıp kaçtılar. Hadi patlamayı yakala. Aha. Gördüğünüz gibi sanki Rusya buraya saldırıyor gibi bir hava var. Ama bunların hepsi kutlama arkadaşlar. Şu tarafta çok aksiyon var. Size şurayı göstereyim ben en iyisi ya. Bakın buradan baktığınızda net bir şekilde görüyorsunuz. Abi yemin ederim her sokakta bir tane havai fişek patlıyor bakın. Her sokakta. Öyle caddede mahallede demiyorum. Evet. Büyük dağıttılar. Gördüğünüz gibi. Aslında herkes bu işi Amsterdam'da falan yapıyor ama ben size biraz daha kenar mahalleleri, biraz daha düşük seviye halkın yaşadığı yer, yani düşük gelirli halkın yaşadığı yerleri göstermek istiyorum. <laughs> O yüzden ben şu an Den Haag'dayım. Aha. Oo. Birinin evi havaya uçtu galiba. İki dumanı görüyorsunuz. İnanılmaz bir duman var bu arada. Aşırı şekilde. Aha bakın. Yakaladık bir tane daha. Patlayacak mı? Patlamadı. Patlıyor galiba. Patla artık lan. Patlamadı bu. Şurada patlıyor. Aynı yerde dururken arkada bir tane daha başladı arkadaşlar. Sabit aynı yerdeyim şu anda. Bir tane daha arkada patlatmaya başladılar.
O doğru biraz gidelim ya bisiklet yolunda. Şu yönde biraz ilerleyelim. Arkadaşlar size yemin ederim bakın bütün sokak duman kokuyor, is kokuyor ya. Yani o kadar çok havai fişek atıyorlar ki. Bakın sesler hala geliyordur. Sanki savaş var yani. Hemen önümde bir tane daha başladı. Daha araba geldi lan. Hemen önümde atıyorlar. Şu binanın önünde atıyorlar arkadaşlar. Yakalayabildim. Şu tarafa dönelim. Gene orada aynı aile gene atıyor. Bu aile herhalde bombayı falan seven bir aile ya. Böyle bir sokak arasına girdik. Arkadaşlar yanlış görmüyorsam orada bir havai fişek değil, bir yangın var. Orada bildiğin ateş yanıyor ya. Yani görüyor musunuz bilmiyorum ama. Oraya doğru gidelim. Baya baya ateş var yani. Çek giderken çekmeye çalışıyorum size ama durup da çekeceğim ya. Gördüğünüz gibi burada sokakta bir varili yakmışlar. Farkındaysanız bayağı bir yani patlamalar, ateşler falan ya havada uçuşuyor ya. Şunu göstermek için durdum. Adamın e, bahçesine yaptığı süslemeye bakın abi. Çok iyi değil mi ya? Derken, derken hemen önümde bir tane daha yakaladım. Gördüğünüz gibi sokakta direkt patlatıyorlar. Tam ortasından atıyorlar sokağın, görebiliyorsunuz. Ya diyorum ya her sokakta atıyorlar arkadaşlar yani. Bir tane de önümde atmaya başladılar. Oo. Patlatın anasını sanki bedava ya. Şöyle çekersem. Bu ne lan, balistik füze gibi lan. Bunun bir numarası yok ki, bu sadece havaya pıs pıs yapıyor. Çocuk koş, çocuk ölecek. Bu Hollandalılar kafayı bozmuş havai fişekle. Yani görüyor musunuz? Şuraya bak. Deli gibi patlatıyorlar yani saatlerdir. İyi bir görüntü yakaladım. Şu beyazlara bakmanız lazım. Lan ne çabuk bitti ya. Alt tarafı göstereyim. Onun arkasında da bir tane başladı. Bak bak. Sesi duyuyor musunuz? İtfaiye sesini duyuyor musunuz? Evet, gerçekten itfaiye gidiyor arkadaşlar. Sol uzakta gözüküyor ışıkları. Harbiden bir yerde yangın var galiba. Ben de oraya gitmeye çalışacağım. Arkadaşlar ben kırmızı ışığı bekleyene kadar itfaiye çekti gitti ya. Ama olsun. Şu yönde değişik bir yer keşfettim. Aşırı fazla havai fişek atılıyor. Bir de oraya gidelim. Önümde oldu. Ulan yakalayamadım ya. Arkadaşlar tam solumda öyle bir havai fişek patladı ki.
Bazılarını yakalamaya çalışıyorum ama yakalayamıyorum ya. Az önce kadın camdan maytap attı ve iki metre yanımda patladı. Bu anı çekemedim ama arkadaşlar yani yemin ediyorum kapşonuma falan geliyordu yani. Arkadaşlar buna da havai fişek kutusu diyorlar. Havai fişekleri herhalde bunun içerisinden patlatıyorlar. Bütün sokakta bundan görebilirsiniz yani, size net bir şekilde söyleyebilirim. Bütün sokaklarda var şu anda. Ve hani toplamıyorlar. Yerde bırakıyorlar yani. Bakın çocuklar bir tane daha patlatıyor. Yakaladık. Hop patladı geç. Bekliyorum ki patlasın. Çok uzakta bir bayağı bir havai fişek atıyorlardı. Size göstereyim istedim. Görüyorsunuz. Hemen solumda çocuk bir tane daha yakıyor. Aha kaç. <laughs> Patlayacak. Aha C dört kuruyor sanki. Gördüğünüz gibi burada da gene aynı şekilde havai fişek çöpleri ve kutuları. Bakın şurada da var. Her yerde olduğu gibi burada da ya abi patlatıyorsun. Neden yerde bırakıyorsun ya? Bak dayı patlatıyor. Ama yerde niye bırakıyorsun dayı yani, alsana. Ya çöpünü yerden al yani. Dayı patlatıyor. İzleyelim. Oğlum bu ne lan? Çok yakınım. Oha çektim. Çektim çektim çek. Bu şimdiye kadar en yakın gördüğümüz havai fişek arkadaşlar. Tam önündeyim şu an. Şöyle izleyin. Dayı karşıda da patlatıyor bak bak. Şurada da atıyorlar. Sokaktaki dumanı görüyor musunuz? Sokaktaki dumana bak ya. Öyle bir duman var ki arkadaşlar. Yani çıplak gözle görseniz net bir şekilde farkı anlarsınız yani. Bizim memlekette hiç böyle bir şey görmedim. E tabii ki yani saat gece on iki geçince atıyorlar ama size yemin ederim şu anda burada saat yedi falan. yedi bile değil lan. yedi, altı buçuk falan ya. Baksana gene patlattı. Dayı gördüğünüz gibi bombayı kurdu C dördü. Aha adam yanından geçiyor lan. Eyvah. Ha, tamam yakalanmadı. Gördüğünüz gibi patlayacak şimdi herhalde. Hadi. Dayı seni kandırdılar mı? Bu ne lan? Söndü kendi kendine. Evet hemen şu arka sokakta ıslık sesi gibi duyuyor musunuz? Hemen şurada, oha ne oluyor lan? Hemen şurada bir kıvılcımlanma var. Arabayı yakıyorlar oğlum. Araba yanacak lan. Oha, oo, oha bu çok acayipti. Bu dayı gene bir tane attı. İzleyelim. Bu ne oğlum ya bu? Aha, aha yakaladım yakaladım yakaladım. Şuradakini yakaladım. Hadi patlayacak o. Arkamda da patlıyor. Ne oluyor oğlum? Gördüğünüz gibi tam önümde gene atıyorlar. İzleyelim.
Bu kadar mıydı? Arkadaşlar son olarak şu caddeye gireceğim. Adamın elinde ateşten bir meşale gibi bir şey var ya. Bir de şurada bir varil yanıyor. Gördüğünüz gibi burada da bir ateş yakılmış. Varilin içerisinde. Şuradaki abinin elinde de meşale gibi o şeyler az önce yanıyordu arkadaşlar. Şu an sönmüş herhalde ya da yenisini aldı o. Bu da Grove Street gibi böyle bir çıkmaz kare bir yer arkadaşlar yani. Şöyle bir tur atayım. Şunu görmeniz lazım. İnanılmaz bir şeydi ya. Keşke tam net yakalayabilseydim. Ama bir bomba attılar yani. Bildiğin bombaydı. Arkadaşlar burada yavaş yavaş artık videoyu sonlandıralım. Ee, hatta ya da tur atarken sonlandırayım. Bir son bir havai fişek daha yakaladım size. İleride atıyorlar hemen. Şurada da ateş yakılan yeri görüyorsunuz. Hemen şuradan kaçayım ben. Burada çocuk elinde roket tutuyor bildiğin. Görüyorsunuz bakın orada bir tane var. Şurada bir tane var. Ayrıyetten az önce arkada da attılar. İnanılmaz bir şekilde her yerde havai fişek patlıyor abi. Sıkılmadınız mı oğlum, yeter lan. Arkadaşlar çok teşekkür ederim videoyu izleyenlere. Ee, kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. iki bin yirmi altının ilk videosu. Ee, takipte kalmayı unutmayın. Bir tane daha attılar yanımda. Odaklanamıyorum ki. Evet. Şunu da yakalayayım son. Umarım yeni yılınız çok güzel geçer arkadaşlar. Bütün hayalleriniz gerçekleşir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.